Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un son transferi olan Alexis Perez hakkında konuşacağız. Giresunspor defansa takviye yapmaya devam ediyor. Daha önce Dnipro takımından Douglas almıştı. Şimdi sol stoper olarak Lanus takımından Alexis Perez aldı. Alexis Perez kimdir? Alexis Perez 27 yaşında sol stoper. Sol ayağını kullanıyor. Daha önce genç takımlarda Villarreal B'de ve Valladolid B'de oynamış. İspanya tecrübesi var. Giresunspor transferde önceliği defans hattına verdi. Hala takımın eksik tarafları var. Orta saha, sol kanat, forvete bir takviye yapılması lazım. Ama şu anki transferlere bakarsak öncelikle savunmayı düşünüyor Giresunspor. Giresunspor'un forvet için Meksikalı bir oyuncuyla anlaşmak üzere olduğu haberleri çıkıyor. Ama ismi sır gibi saklanıyor. Anlaşma sağlanırsa forvet oyuncusu Türkiye'ye gelip Giresunspor'a imzasını atacak. Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.